Gördün mü? Gördün mü? 12'den kurtuldum, gördün mü? Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda köy binası 13'ün geçişini paldır küldür yapıyoruz abi. Bir alkışlayalım kendimizi. Helal olsun, 12 bitti sonunda. Normalde ben köy binası 12'de maxlayıp her şeyini bitirerek çekecektim lakin son klan oyunlarında gelen inşaat kitabı benim bütün planımın içine sıçtı. Şu anda inşaat kitabını falan alamıyorum. Bende mevcut olduğundan dolayı dedim ki bir inşaat kitabını kaçırmaktansa basalım belediyeyi. Zaten belediyemin hemen hemen her şeyi bitmişti. Sadece büyücü kuleleri, işte gizli Tesla falan kalmıştı. Havan kalmıştı, böyle önemsiz savunmalı. Şimdi öncelikle bize yeni gelen şeylere bir bakalım abi. Şimdi şuradan inşaat bölümüne tıkladık. 6 tane şey gelmiş. Bir tanesi diyor ki kraliyet şampiyonu diyor. 2 kaya saçar. 3 tane de tuzak gelmiş. Şimdi bir tane kahraman kitabı, bir tane inşaat kitabım var. Rünleri siktir edin. Şu an onlarla bir işim yok. Şimdi kardeşim krala dedim ki kralım 61 seviye, kraliçeden 2 seviye aşağı 200 bini verdim. Ve dedim ki kitapla kalk. Bak ben kralı beklemek istemiyorum. Hemen buraya girdim daha sonra. Kraliyet şampiyonu dedim ki kardeşim senin yerin hazır, yuvan hazır ama önce bir bekle dedim amına. Duvarları bir birleştireyim. Dördüncü kahramana benim burada yer açmam lazım abi. Şimdi şöyle dev bombaları da kenara çektim. Gel dedim kraliyet şampiyonu. Gel dedim kardeşim. Yuvan hoş geldin. İlk kez seninle buluşuyoruz. Bu hesap seni ilk kez gördü. Şimdi kraliyet şampiyonu da kurduk. Elimizde 4000 karaksir kaldı. Daha karaksirle şu an hiçbir şey yapamam. Hemen heyecanlı kısımlarla devam ediyoruz. Daha sonra şuraya geldik. Kartal topu 3. seviyede abi. Kartal topuna 15 milyon verip 15 gün bekleyemem ben. Zaten depoda yetmiyor. Hemen inşaat çekicimi bastım. Tak. Ve kartal topumuz 4. seviye. Mis ya. Daha sonra buraya girdim abi. Zaten önceden aldığım için bunu. Burada gördüğünüz gibi inşaat çekicim var. 7 gün sonrası tekrar alacağım şekilde. İnşaat çekici bir tane daha aldım abi. Dedim ki kardeşim ben bu klan kalesini beklemek istemiyorum dedim. Bastım. Tak. Klan kalesi 9. seviye. 13'e geçtik. Geçer geçmez dünyanın en iyi icraatlarını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi henüz sıfır maliyetle ilerliyoruz. Sadece karakterimiz bitti. Ben köy incelemeleri videolarından hatırlarsanız hep dediğim bir şey vardı. Kışlayı beklemeyin. Kışlaya kitap basın. Normal inşaata verdiğinizde aşırı yavaş çıkıyor bu arkadaş. 13 gün. Beklemem. Normal bastım. Maliyet bana girdi. İnşaat kitabını verdim. Tak 15 seviye ve artık kışla derdim de kalmadı. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi bizim ağır savunma bölümünü bir düzenlememiz lazım. O yüzden kahramanları bir tık aşağı çekmem lazım. Şuraya iki tane kaya saçar koymam lazım abi. Belediye olarak çok iyi çalışıyoruz ama hala bir bölge açamadık abi kaya saçarlara. Şimdi arkadaşlar şöyle yan yana olacak şekilde iki tane de kendime bölge ayarladım. Bu bölgeye de hemen buradan savunma bölümüne giriyoruz. Dedik ki oyunun en önemli savunması. Bak kaya saçar ya. Birini kur abi. Kaya saçar normalde çekiçle yapacağız. İkinci seviyesine çekiçle basacağız ama ilk seviyeyi mecbur kendimiz kuruyoruz abi. Şimdi bizim bu belediyede yapacaklarımız bitmedi. Çünkü şu anda yapacak listemi hemen ben size sayıyorum. 1. İkinci kaya saçarı da kuracağız. 2. Laboratuvara basacağız. 3. Ordu kampı basacağız. 4. Son olarak belediye binasını basacağız. Yani anlayacağınız şu anda benim acilen gidip ganimet kasmam lazım. Ganimet kasıp hemen geliyorum. Arkadaşlar oyuna hep Kayseriler çökmüş. İnanır mısınız hiç kimse artık ganimetleri ve paraları dışarı bırakmıyor. Herkes vatanı korur gibi korumuş bütün ganimetleri. Bir saattir ganimeti zor buldum.
Şimdi hepsini biriktirdim, tekrar karşınıza çıktım. Şimdi ikinci kaya saçarı alacaktık. Ordu kampını falan bitirip laboratuvarı belediye basacaktık. Şimdi dükkana tekrardan girdim. Kaya saçarın ikincisi 11 milyon 200 bine kurulsun abi. Şimdi kaya saçar işi tamam. Şimdi ikinci kaya saçarı kurduktan sonra abi öncelikle yapmamız gereken birkaç şey var. Bunlardan biri hemen şuraya girip hazineden ne var ne yok paramızı topluyoruz. Şimdi altınları topladık. İksiri de maxladık. Hemen klan oyunlarına girip klan oyunlarında ne var ne yok toplayacağız. Şimdi bana para lazım olduğu için ve saat kulesiyle işimiz yok. Kahraman iksirimde 5 tane full zaten. 2 milyon altın istiyorum. Bir tane araştırma iksiri istiyorum. Bir süper iksir istiyorum. 2 tane inşaat hızlandırma istiyorum. Bir tane de inşaat kitabı istiyorum abi. Ödüllerimi topla. İnşaat kitabıyla hemen buraya geliyoruz. Ordu kampı diyoruz. 12 gün 12 milyon diyor. Hemen inşaat kitabını bastık. Çat. Bir ordu kampını daha bitirdik, kurtulduk. Daha sonra hemen buraya tekrar girdik hazineye. 3 milyonu falan topladık. Buradan gördüğünüz gibi 9 milyon altın, 5 milyon iksir oldu. Şimdi taktik avcı, kaya saçarları, kışlayı, ordu kampını yükselttik. En son artık laboratuvar ve belediye binası kaldı. Şimdi ben kaç gündür belediye yükselteceğim bildiğimden dolayı buradaki ganimetleri hiç harcamadım. Şunları siktir et. 2 milyon iksir burada, 20 bin kara iksir burada, 2 milyon altın burada. Şimdi bunları da aldıktan sonra belediye binamda şu anda Goblin 8 oluyor abi. Gördüğünüz gibi çoğu şey zaten max. Laboratuvar yükselir yükselmez hemen ejderha binicisini savaş kitabıyla, biniciyi çekiçle, normal ejderhayı da belki bir tane daha savaş kitabı alırım. Çekici almam belki ya da alırım. Onu da hemen bitireceğim abi. Ordum hazır olacak. Büyüler falan zaten gayet güzel benim. Geldik buraya, dedik ki laboratuvarı da artık 6 gün 18 saat inşaata ver. Bundan da kurtul. Daha sonra dedik ki oyunun en önemli savunması. Bak yemin ederim bu var ya. Eğer bu adamı maxlamadıysanız oyun çok farklı oluyor. Maxladıysanız çok farklı oluyor. Belediyeyi ilk yükseltir yükseltmez yapmanız gereken şey laboratuvar ne kadar gerekliyse belediye binasını maxlamak da o kadar gerekli. Şimdi buraya da geldik, 7500 diyor. Artı 25 hasar artıyormuş bizim beyefendinin. 4 gün 12 saat. Bunu da verdik. Bu da bitti. Şimdi en son artık elimizde kalan ne var ne yok diye bir bakayım abi. Şimdi bir araştırma iksiri var. Şu anda kullanmayacağım. Savaş kitabı var. Laboratuvar bekliyorum. Ürünlerimiz falan var. Bir tane de savaş çekicim var. Yani iki tane birlik yükseltebileceğim. Bu da daha yeni bahsettiğim şeyler. Daha sonra buraya geldik. Artık dedik ki inşaatçıların üstüne tıkladım. İnşaatçılarda iki tane de ürünlerden gelmişti zaten. Klan oyunlarından. Şu anda yeni geçiş belediye binamız hayırlı uğurlu olsun diyelim abi. Köy binası 13'e paldır küldür. Bence çok da güçlü bir şekilde geçtik. Hemen hemen önemli çoğu şeyi yaptık. Planın geri kalanında da ağır savunmaların hiçbirine beklemeden direkt çekiç basacağım. Gördüğünüz gibi zaten burada ben boşa biriktirmiyorum. Bütün çekiçleri biriktirdim köy binası 13 için. Lige son bir gün kaldı. Lig de başlayacak. Oradan da bir 200-300 civarı bir şey gelecek. 900'lere yakın bütün hepsine çekiç alıp bütün cehennem kulelerini ve iki kaya saçarı da çekiçle bitirdik mi kardeşim? Köy binası 13'te geriye önemli sayılabilecek bir şey kalmıyor. Ondan sonra ver elini bütün kahramanlara. Umarım izlerken keyif almışsınızdır beyler. Siz de köy binası 13'te paldır küldür geçişler yapıyorsunuzdur. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.